2017 yılının Ekim ayında insanlık tarihinde ilk kez Güneş sistemimize yıldızlar arası bir cisim girdi. Tüm dünya hayretler içerisinde bu gök cismini anlamaya ve bilgi edinmeye çalıştı. Bilim insanları bu gök cismine Oumuamua olarak adlandırdı. Ama bu gerçekten sadece bir asteroid miydi? Yoksa büyük bir uzay gemisi mi? Bugünkü videomuzda hep birlikte Oumuamua'nın sırlarını araştıracağız. Bilim insanlarının neden bu cisme farklı baktığını, neden doğal bir oluşum olup olmadığı düşünüldüğü ve uzaylı bir teknoloji olma ihtimalini hep birlikte inceleyeceğiz. Oumuamua 19 Ekim 2017'de Hawaii'deki Pan-STARRS teleskobu tarafından keşfedilmiştir. Bu yabancı cismin ismi Hawaii dilinde ilk haberci, kaşif ve öncü gibi anlamlarda kullanılmaktadır. Bu tanımlanamayan cisim gerçekten de bize evrenden bir mesaj mı getiriyordu? Bu cisim ilk başta bir kuyruklu yıldız ya da bir asteroid olduğu düşünüldü. Ancak bir sorun vardı. Oumuamua hiçbir kuyruklu yıldız gibi hareket etmiyordu. Oumuamua'yı bu kadar gizemli yapan şeylerden biri garip hareketleriydi. Bu cisim güneşin çekim kuvvetine rağmen hızlanmaya devam ediyordu. Oumuamua güneş sistemine yüksek bir eğimle ve yaklaşık 315.000 km/saat hızla girmişti. Güneşten uzaklaşırken beklenmedik bir şekilde hızlanmış, ancak bu hızlanma kuyruklu yıldızlarda görülen gaz ve toz salınımlarıyla açıklanamamıştı. Bir kuyruklu yıldızdan baz alınacak olunursa gaz salınımı ile hızlanması normaldir. Ancak Oumuamua'nın arkasında hiçbir gaz izi yoktu. Ayrıca şekli de sıra dışıydı. Yapılan gözlemler ve araştırmalar sonucunda bilim insanları Oumuamua'nın yaklaşık 800 metre uzunluğunda ve 80 metre genişliğinde puro veya disk benzeri bir şekle sahip olduğunu gözlemlemişlerdi. Bu tür bir şekil doğal gök cisimlerinde oldukça nadir görünen bir durumdu. Ayrıca nesnenin yüzeyi kızılötesi gözlemler sonucunda kırmızımsı bir renkte olup organik bileşenlerle kaplı olabileceği düşünülmekteydi.
2017 yılında Harvard Üniversitesi'nden ünlü astrofizikçi Avi Loeb yaptığı açıklama ile gündeme damga vurmuştu. Avi Loeb, Oumuamua'nın doğal bir gök cismi değil, uzaylı yapımı bir teknoloji olabileceğini öne sürmüştü. Loeb'e göre Oumuamua ince ve yassı yapısından kaynaklı olarak yıldızlar arası bir güneş yelkeni olabileceğini öne sürdü. Yani güneş ışınlarını kullanarak uzayda yol alan bir yapay cisim olabileceğini anlatıyordu. Bu teori bilim dünyasında büyük bir yankı uyandırdı. Ancak birçok bilim insanı da bu iddiaya karşı çıktı. Peki bu cisim gerçekten neydi? Bazı araştırmacılar Oumuamua'nın bilinmeyen bir doğal fenomen sonucu oluştuğunu düşünüyor. Örnek vermek gerekirse helyum açısından zengin bir buzul kütlesi olabilir ve bu da hızlanmasını bir nebze de olsa açıklayabilir. Ancak bu konu hakkında hala kesin bir açıklama yok. Oumuamua keşfinden kısa bir süre sonra Güneş sistemini terk etti. Şu anda ona ulaşma veya daha fazla gözlem yapma imkanı ne yazık ki bulunmamaktadır. Bu nedenle kökeni ve doğası hakkında gizemler büyük ölçüde çözümlenememiştir. Yani belki de bu gizem asla çözülemeyecek ya da bir gün tekrar güneş sistemimize girmesini bekleyeceğiz. Sonuç olarak Oumuamua insanlık için büyük bir bilinmez olarak kaldı. Eğer gerçekten uzaylı bir teknoloji ise bu evrende yalnız olmadığımızın ilk kanıtı olabilir. Ancak gözlemlerimizden çıkması ve ona ulaşacak bir teknolojimizin olmaması sebebiyle şu anda büyük bir gizem olarak kalmış durumdadır. Peki tüm bunların sonucunda siz ne düşünüyorsunuz? Oumuamua sıradan bir göktaşı mı yoksa bilinmeyen bir uzay gemisi mi? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Gerçekten ne biliyoruz?